Arkadaşlar bugün Afyon Çay'ın son günü. Biz bize kafeye geldik. Ee, Ayşeler aile dostlarıyla birlikte kahvaltı edecekler. Bir de Ata için, Can için geçmiş doğum günü pastası kesilecek. Şimdi buradayız. Bayağı kalabalık olacağız anladığım kadarıyla. Birazdan buradan da görüntüler gösteririz. Burası bitince hemen yola çıkacağız. Çantalarımızı yerleştirdik arabaya. Her şey hazır yani.
Abi çekiyorsan.
Evet, çekiyorum. Tabii bir resme çekmiyorum yani, videoya çekiyorum.
Ha video tamam, biz de hep böyle pozisyon alıyoruz.
<laughs> Eksikler varmış aramızda. Kim eksik?
İsa İsa yok, Musa yok. Musa abi çalışıyor galiba.
Yok, birileri daha olacaktı yani.
Saadet ablayla şey yani.
E, onlar yokmuş. Neyse, herkese afiyet olsun.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Can'ın doğum günü için pasta da kesiyoruz. Geçmiş doğum gününü kutluyoruz Can'ın.
Tamam, Ayşe'de var bak. Bunu da yapayım mı?
<laughs> O da alkışlıyor. Hadi üfle üfle.
Hey. Hadi Can. Can.
Hadi üf Can, Can, Can üf.
<laughs>
Harika. Hadi
Şimdi vedalaşma faslı başladı. Bir, bir saat daha buradayız yani. <laughs> Şimdi Afyon'a veda ediyoruz. Aile dostlarına veda ettiler. Burada da anne babaya veda ediyorlar. Biz de hazırladık. Sağ salim gideriz inşallah. Hadi hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Aleykümselam.
Selam arkadaşlar. Evet.
Afyon'a vedamızı ediyoruz.
Aynen. İnşallah bir dahaki sene
Şimdi otogarda durduk. Ee, Cumhuriyet ve Ahmet İpek sucuklarından aldık.
Ahmet İpek Sucu'dan lokum aldık.
Annemle abime lokum aldık.
Evet.
Şimdi iki yüz seksen kilometremiz var. Antalya yolundayız.
Belek'e gidiyoruz otelimize.
Belek'e doğru devam ediyoruz, evet.
Son bir haftamız.
İnşallah dinleneceğiz burada.
<laughs> İnşallah. Şimdi otele doğru gidiyoruz.
Ve arkadaşlar otelimize geldik. Şimdi giriş yapacağız.
Evet.
Granada Luxury Belek.
C'est entré là-bas.
İleridenmiş giriş. Bayağı büyükmüş otelimiz.
Il est immense Ata.
Aynı anda geldik. Onlar biraz geride kalmışlardı. Pandemiden dolayı araçları kendimiz çekiyormuşuz. Ayşe ile Ayten girişimizi yapacak artık. Unutmayın odaları yan yana söylemeyi. Girişimiz yapılıyor. Otelimize geldik. Arabaları da bıraktık.
Valizler için ne?
Ve odamıza giriş yaptık. Hemen şöyle bir banyomuz var.
Bir room tour yapabilirsin bence.
Zaten onu yapıyorum şu an.
Okay.
Başladım. <laughs> Mini barımız var.
Tamam.
Günde bir kez yenileniyormuş. Her şey kullanabiliyormuşuz. Her şey dediği zaten içinde iki tane kola var.
Hemen yapıştırıyor şeyi.
Böyle. Manzaramız yok maalesef. Girişe bakıyor otelin. Ama bir balkonumuz var. Şöyle. Arabamız şu arkadaki kapalı alanda. Şöyle göstereyim şurada. Odamız bu şekilde. Ve şimdi hazırlandık.
Hazırlarız.
Fransa'dan arkadaşlarımızla Antalya'da mıydı onlar? Nerede?
Onlar Antalya'nın içindeler.
Evet, oraya gidiyoruz. Onlarla birlikte bir akşam yemeği yiyeceğiz.
Kapı çaldı.
Onlar yarın Fransa'ya dönecekler. Kapı çaldı, misafirimiz var. Hazır mısınız? Maske almadım ben.
Ben aldım.
Ve çıkıyoruz yemeğe. Geldik, kavuştuk kardeşimle. YouTube kanalına için çekiyorum.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kızlar iyi misiniz?
Evet.
Hasret gideriyoruz.
Aynen.
Bu akşam birlikteyiz.
Sulardan bahsediyor.
Yarın dönüyor kardeşim Fransa'ya.
Karayip Adaları'ndan bahsediyor.
Haftaya da biz arkasından geliyoruz.
Pazartesi akşam beraber.
Pazartesi akşam yine birlikteyiz. Geldik Nobel diye bir yere. Yemek yedik. Çok güzeldi.
Müslüm Baba'nın mesajları var. Müslüm Baba diyor ki
Her şeyimiz vardı vallahi. Çok şükür.
her şeyi ol bana, beni geri ver.
Ne diyor?
Bir şansım olsun.
Nasıl okuyorsun ya?
Bu şarkı sözü o.
Nereden okuyorsun?
Müslüm Baba.
Bir şansım olsun.
Ha.
Aynen. Şarkısının sözü o.
Yani madem YouTube kanalındayız. Bir anımı anlatayım mı Müslüm Gürses'le ilgili?
Bir söyle Ozay'ım. Bir söyle. Aynen, anlat bakalım. Dinliyoruz.
Şimdi Belçika'dayız.
Evet.
Ben Amerika'dayken.
<laughs> Belçika'dayız. Yunus Bülbül'ü görüyorum ben. Yunus Bülbül böyle işi...
O kim ya?
Yunus Bülbül bilmiyor musun?
A- Azerbay...
Sanatçı var. Yo, Yunus Bülbül var.
Ha, onu tanımıyorum ben Yunus'u.
Eskiden dizilerde oynadı. Ke Keko muydu neydi? Bir tane dizi.
Neyse. Tanımıyorum. Devam et.
Çok önemli bir dizi oynuyor.
Bölmeyeyim ben.
Neyse. Yunus Bülbül. Görüyorum böyle yapıyor. İşaret yapıyor birine. Dedim anam. Dedim lan durun dedim. Yunus Bülbülse yanında kesin biri vardı dedim. Yanılmamışım. Büyük bir Mercedes böyle. E-Class. Bir baktım Müslüm Baba. Dedim kuzen arabanın önünü kes. Bizim kuzen arabanın önünü kesiyor. Baba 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 cama vuruyor. Kim? Bizim kuzen. Böyle cama vuruyor böyle, biliyor musun? Müslüm, Müslüm Baba böyle yaptı. Açmadı. Sonra ben geldim dedim böyle yaptım. Hiçbir şey demedim. Böyle yaptım. Hemen camı indirdi. Nasılsın yeğenim dedi.
Allah Allah.
Vallahi bak. Dedim hoş geldiniz. Elini sıktım. Eşi de vardı. Onun da elini sıktım.
Muhterem miydi?
Aynen. Öyle bir anımız oldu ya. Biraz konuştuk, sohbet ettik.
İyi bakalım.
Müslüm Baba'nın yeri farklıdır bizde.
Mekan cennet olsun. Sever Hacı Müslüm Baba'yı. Öyle arkadaşlar. Keyfimiz yerinde yani.
Kuzen de bak.
Ve Konyaaltı plajında sahilinde geziyoruz.
Kaleci sağlam.
Yani buradan görünmüyor ama plaj insanlarla dolu. Herkes kumsalda oturuyor. Hazal, YouTube kanalına el sallayabilirsin.
El salla.
Kendini izlemek istiyorsan sonra. Ama öyle görürsün kendini.
Aa, ama öyle değil. Evet, sen kendini izliyorsun ya, bizleri izliyorsun ya.
Nasıl? Konyaaltı Mado. Tatlarımızı burada yiyecekmişiz. Arkadaşlar vedalaşıyoruz.
Ha video mu? Pardon.
Bu video.
Hemen pozisyonunu alıyoruz.
<laughs> Hazal Hanım az önce biraz kibar değildi ama şimdi çok kibar. Bakın nasıl hanımefendi. Arkadaşlarımız gidiyorlar. Onlarla vedalaştık. Biz otele dönüyoruz. Onlar da Fransa'ya dönüyorlar. İyi yolculuklar dileriz.
Size iyi tatiller.
Hadi bu videoyu da burada bitiriyoruz.
Baba.
Bu akşam böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.